Bugün Minecraft'ta canlar şu arkamda görmüş olduğunuz devasa T N T kulesini patlatacağız. Tabi bunu patlatmadan önce test edeceğimiz onlarca farklı yeni T N T'miz var. Öncelikle videoya başlamadan canlar kabana, kabona. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun beğeni sayısı şuradaki T N T sayısı olsun istiyorum bak. Hadi bakayım canlar, hadi başlayalım. Şimdi canlar bakın burada biraz daha klasik T N T'lerimiz var. Ama canlar burada Respawn T N T'miz, Magic Slime'ımız. Bunu ben bir şey demek istemiyorum. Bunu yapan yapmış, ben yapmadım.
Eyvah eyvah.
Onu ben yapmadım. Big Chungus T N T var. Spirit T N T var. World Dissolver, Lightning T N T, Focus, bayağı bir şey var. Bayağı bir şey var canlar. Şimdi Yusuf Emir, o zaman basitlerden başlayalım. Bak şimdi.
Başlayalım.
Süpernova'yı seçme, o bayağı o en sonlarda atacağımız T N T'lerden. Sonic Boom'umuz var. Toxic'imiz var. Napalm'ımız var. Torna aldıkça başarım geliyor. Foundation'ımız var. Magnetic'imiz var. Leviathan'ımız var. Ha bir de nükleer de çakalım, hadi sizi mi kıracağım? Şimdi canlar buradan hemen bir kendimize bir tane çakmak alalım. Gene biliyorsun Yusuf Emir, T N T'ye puanlar veriyoruz. Güzelse güzel, kötüyse kötü. İlk önce Sonic Boom. Çakalım. Bakalım nasıl T N T'lerimiz var bugün.
Bakalım ne olacak?
Vallahi merak ediyorum. Ha bir dakika ama bunu bunu o zaman şöyle şöyle anlayacağız.
E, hiçbir şey anlamadım.
Ben göstereceğim şimdi sana. Şunu koyalım, şunu atalım, bunu alalım. Tamam.
Hımm, onları ileri itecek galiba.
Bunları öldürme ihtimali var. Hasar veren bir T N T olma ihtimali yüksek. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Tekrar basalım. Canım şu atalım. Hop.
Bakalım.
Hop.
Hımm, bak az alana mesafe veriyor ama tek atıyor.
Aa.
Acaba kaç vuruyor?
Deneyelim. Gel. Otur bakayım oraya. Survival'a geç. Aynen. Hadi bakalım. Tık tık. Game Rule Inventory açık değil bu arada. Oo.
Tek yedim. Yani tek yemeyi beklemiyor bekliyor muydum? Beklemiyordum.
Güzel vuruyormuş o zaman. Yani gene güzel ama yani alanı çok küçük be. Ben biraz daha geniş bekliyordum. Yani bir beşi var. Hani gideri var.
Ala yani dört diyeyim ben.
Gideri var. dört.
Alanı çok küçük.
Evet, evet o beni üzdü ya. Toksik T N T'miz var. Bu direkt büyük ihtimalle zehir efekti. Oo. Oo.
Bunu o oğlum tüm efektleri yedim. Hunger iki, Weakness iki, Mining Fatigue bilmem ne.
Oğlum.
Ne varsa yedim.
Bu acayip. İçi efektleri çok güzel bu arada. Aa bir şey diyeyim mi?
Güzel ama yani hocam bu efekt nedir böyle, kaç tane yedik ya?
Wither iki de var yani hasarda vuruyor bu T N T aslında. Bakayım mesela şöyle bir saldım.
Evet.
Mesela bakayım şurada ne kadar vuracak domuz. Oo. Domuz iki, üç, dört, beş.
İyi vurdu.
Öldü. Güzel vuruyor. Yani güzel, güzel ee, ama gene bir dört beşi var ya. Yani öyle mükemmel kategorisine koyamam. Gideri var. Cana bu arada ben şöyle şunları da sıralayacağım kendime göre envanterimde Sonic Boom. Yani Sonic'i ben daha çok sevdim bundan. Onu da söyleyeyim. Ee, Napalm. Bu ne bilmiyorum. Basalım. Napalm'ın olanı bilmiyorum bu arada. Bakalım.
Bakalım.
Geliyor.
Ateş mi? O!
Oo!
Ee, bir dakika.
Şuna bak.
G- Game rule. Do fire tick true yapacağım canlar, yoksa bu ateş gitmeyecek. Ee, bu sonsuza kadar burada kalmayı. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu çok riskli bir şey lan. Baksana ben ama sevdim bunu.
Oğlum baksana. Kaç kare bu? Bak di-, di-, böyle bir kare yaptı.
Bayağı büyük. Ben bunu Sonic'ten de yukarı koyarım, hoşuma gitti. Gel bakayım şöyle. Tornado. Çaktım.
O neymiş hocam?
Kasırga oluşturuyor sanırım.
Ona kasırga oluşturduğunu düşünüyoruz ama hadi bakalım.
Yağmur oluşturmuyordur umarım ya. Aha. Bir şey oluyor. Bloklar kırılıyor şu an.
Yani blok kırıyor mu? Kısaca hocam bunu mu anlamam lazım?
Ama geniş bir alanı kırıyor bak. Bak şuradan alanını anlarsın bak. Şöyle yapayım. Nereye kadar kıracak? Ona bir bakmak lazım. Uçurmuyor ya. Ben uçurur diye bekliyordum biliyor musun?
Bende de bir uçurma şeyi vardı ama uçurmuyor.
Ya bunu ben bayağı kötüye koyacağım.
Yani bir falan ya. Bir falan hocam.
Evet.
Bu ne böyle? Bir yani.
Beğenemedim canlar.
Bir, bir fazla bile.
Yani beğenemedim. Üzdü. Foundation Bomb. Gel bakalım. Canlar bunun bak bazen anlamını cidden bilmiyorum. O yüzden deneye deneye göreceğiz. Oo!
Aha. Oo.
Oğlum bu ne?
O ne la? Değil mi? O ne öyle?
Ben bunu çok sevdim oğlum. Bayağı alana falan da vuruyor. Ben bunu var ya.
Bu bayağı bir şey yaptı. Böyle fırlattı böyle her şeyi ya.
Napalmın da üstüne koydum ben bunu.
Baksana şuna.
Söyleyeyim.
Güzelmiş ya.
Güzel. Manyetik bomb tahmin ettiğim gibi bir şeyse direkt düşük puanı çakacağım bu arada. Deneyelim. Bakalım. Eşyaları çekiyor diye. Bu ne lan? Oğlum bunun manyetikliğin olayı ne? Aa, yaratıkları içine çekiyormuş.
Yaratık çekiyor.
Aa, oo bir dakika.
Eh. Bir veririm.
Bir dakika. Bir mi?
Ha.
Oğlum bak şimdi iyi bak. Bak şimdi böyle bir mob farmı var.
Ama tamam da böyle bir mob farmı için düşünüyorsun. Normalde gerçekte böyle bir şey olmuyor ki.
Ya o da doğru. Hüseyin baksana bak, üstüne çıktığın zaman çok güzel seni zıplatıyor bak. Hop. <laughs> Tatlı ama ya, ama yani evet. Ama Tornado'dan iyi bence. <laughs> Tornado'dan kötü.
Tornado'nun iyi, iyi. Tornado'nun iyi. Direkt iyi de.
Tornado'dan iyi canlar. Leviathan var. Bu direkt yukarı çıkarıyor diye düşünüyor. Evet, T N T yukarı çıkıyormuş. Evet.
Hmm.
Ya bu çok spesifik yerlerde işe yarar ya. Bak burada mesela. Buranın mağaranın tepesi zannedin. Bastım mağaranın tepesine bıraktım. Yani ama onun dışında yok ya. Beğenmedim. Bu tornadodan da kötü.
Ben de beğenmedim. Başarılı değil.
Nükleer. Bu biraz sağlam alan patlatabilir abi. Oo. Oğlum efektli mi efektli bu lan? Hoş.
Bu ne lan böyle? Ne oluyor iyi?
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Ne kadar alan patlatacak acaba? Oo. Radyasyon verdi.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bayağı bir patlattı ha bu.
Ya aralarında en sevdiğim bu bu arada. Şu ana kadar. Onu da söyleyeyim.
Bu bayağı iyi ya.
Evet. Bayağı iyi. Benim hoşuma gitti. Şimdi Cana şöyle bir şey yapalım. Bak bu modumuzun ya Süpernova'yı da çakayım mı?
Çak bakayım ne olacak ama Süpernova'ya.
Bu modun bu modun en güçlü T N T'si canlar Süpernova. Ee, bastım.
En tepedeyim, hadi bakalım.
Bayağı bir efekt veriyor şu an. Oğlum bu ne? Lag girdim anlayayım. Lag girmedi. Aa nasıl?
Şu an ne oluyor iyi?
Ya sadece particle çıkıyor ve lag girmedi. Garip. Patla. Bu muydu lan? Bu ne oğlum? Aa lag girdi. Senin sunucudan atabilir bu arada.
Eyvah. Eyvah.
Senin büyük sunucudan aha.
E, ne oluyor?
Kasıyor oyun.
Ben bir şey... Eyvah. Ben direkt oyundan at-, atılacağım.
Şu an takılıyor.
Oyundan düştüm.
Harbi mi? Aha.
Canlar şu an oyun dondu.
Eyvah eyvah. Oyundan düştüm.
Bir dakika.
Oğlum bu Supernova her yeri mi patlatıyor acaba?
Oo!
Oo.
Sunucuya çabuk gel.
Ne oluyor?
Oğlum bu neymiş? Ben bunu tepeye koydum.
Gelebilecek miyim onu da bilmiyorum ki.
Yok, lag çözüldü. Oğlum. <laughs>
Oğlum bu ne lan? Her şey gitmiş bitmiş.
Oğlum aş- aşırı büyük alanı kırdı.
Tükenmiş. Aha elmas.
Nereden gördün oğlum? <laughs> Oğlum bir şey diyeyim, ben bunu tepeye koydum.
Aha elmas.
Çök çök. Çök, elmaslara çök, önemli. Tepeye koymakta kararlı mıyız? Ben bunu tepeye koydum şu an.
Ne o Supernova'yı mı? Tekrar mı?
Süpernova'yı şimdi yeni patlattım ve bu kadar alan kırdı oğlum.
E tamam yarım saatte diyorsun ya üste koymakta ne ne neyden bahsediyorsun ya?
Şimdi onaylıyor musun? Onaylıyor musun?
Lan neyi onaylıyor muyum?
Lan en tepede olsun yani, en en iyi şu an bizim en yüksek puanımız bu.
Cümle kur artık. Cümle kur.
En yüksek en yüksek puanımız bu diyorum.
Ha onu de o zaman.
Heh tamam.
Onu da en yüksek puan de en tepeye koyuyoruz diyor.
Kob kabul mü?
Lan neyi tepeye koyuyorsun?
Kabul mü?
Evet.
Tamam güzel. Şimdi diğer T N T'lere geçeceğiz. Şimdi canlar, alanı bir ufak değişikliğe uğrattık. Orası çünkü artık kullanılmaz halde. Şimdi Insane T N T, Slime, Arrow, Anvil, Volcano, Super Volcano, Y T N T geç, Big Chungus T N T, bi, e, şunu da deneyeceğim.
Allah Allah.
Ya bu arada canlar, bu hakaret olarak kullanmıyoruz bunu bu arada. Yapan kişinin şeyi bu. Bir tercihtir, o yüzden hani yanlış anlaşılmada sebebiyet vermeyeyim. Yani burada yazan üzerinden gidiyorum ben. Şimdi Slime T N T'yi çakalım. Hani sonra abi sen şu Gay T N T'yi kullandın, gökkuşağı oldu bu bilmem ne bilmem ne.
Ha?
Oha.
Bu ne lan? Slime oldu her yer.
Slime T N T'ydi zaten.
Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederim.
Baya baya kötü bu arada. Yani direkt sonlara koyuyorum gene. Leviathan'dan kötü değil ama. Arrow T N T. Çakalım. Bunun animasyon daha farklı bak. Oo. Bu ne lan?
Standart herhangi bir en en sıradan bir e, olsun.
Aa! Oğlum gök, gökten ok yağdı. Bir dakika.
Beğenmedim.
Şöyle yaparsak anlarız. Bak şimdi. Birlikte patlatacağım. Bak şimdi patlattım. Bir tane mi? Oo Hüseyin. Oğlum çok iyiymiş bu.
Ha, yani olsun. Çok beğenmedim. Ben ben benlik bizimle dealsın derim ben.
Ama slime'dan iyi bence. Yani slime'dan iyi.
Ee, evet slime'dan iyi zaten canım.
Anvil T N T. Oha bir dakika.
Anvil yağacak herhalde. Çok e, zeki olmama gerek yok bunu bilmem için.
Bakayım. Sesi var çünkü Anvil sesi geliyor da bastım. Ne kadar Anvil yağacak o da önemli. Bak. Oo. Oğlum bir şey diyeyim, bu adam öldürür bu arada.
Bu öldürür zaten de.
Ya oktan bence daha kötü.
Yani. Aa şöyle E, E, E M C için de iyi hocam. E M C için de anvil atıyor sana.
O da doğru. Volcano T N T.
Ben bunu üste koyarım. Üstlerden altı olur.
Ya ben ee, magnetikle Arrow'un arasına koydum.
Puan. Ben altı puan verdim.
Güzel puan.
Kaç puan artık?
Şimdi bu Volkan T N T'si. T N T tükürür diyor.
Volkan olacak herhalde burası.
Ha.
Ha.
Güzel patlayacak. Evet.
Güzel.
Bunu yükseklere koyuyorum bu arada direkt yani.
Güzel. Buna, buna, buna da altı, buna da altı veririm. Güzel, beğendik.
Bu güzel. Bak bu Super Volcano. Az öncekinin daha iyisi.
Eyvah.
Bakalım ne kadar alan patlatacak. Oo. Oo, bir dakika.
Oo. Bu bayağı, oğlum ne oluyor? Lag'a girdi. İki defa attı bende.
Hop.
Uuu.
Hocam ben...
Ama bu da altı hocam. Yani böyle bir eks-, ekstrem bir şeyler bekliyor insan, anladın mı?
O gelecek zaten ya. Mesela Big Chuggus T N T var. Lütfen gül yazıyor üstünde.
Hmm.
Ne yapacak bilmiyorum.
Gülme sen de o zaman. Bu ne lan?
<laughs> Bu ne lan?
Tavşan.
<laughs>
Kedi değil, köpek değil. Tavuk değil.
Tavşan.
Tavşan.
Oğlum çok alakasız değil miydi ama yani hiç...
Ne alaka oğlum? Bugs Bunny Money dedi yani. Ne alaka bu şimdi?
<laughs> Bilmiyorum. Gay T N T'miz var.
Hmm.
Deneyelim. Ben gökkuşağı yünleri falan yapacak etraf tahminimce.
Ee, şey.
Hiç beklemiyordum. Ya benim ter...
O ne la?
Ben tercihimde gay değilim neticede, onu da söyleyeyim de. Ya ben değilim.
Öyle yazıyor.
Ya ben bunu bu arada...
Öyle yazıyor.
Sana da mı yazıyor?
Sende yazıyor. Bende değil ki. Sende, sende yazıyor işte. Chat'e yazmış direkt.
Bu arada hiçbir olay olmadığı için bunu sona koyacağım. Yani herhalde yukarı koymamı beklemiyorsunuz değil mi? Bunun hiçbir şey yoktu çünkü bu.
Ben de eksi bir falan verebilirim yani.
Hiç beğenmedim ama. Bee Nest var. Meteor var. Wither'ı koymayacağım. Glitch T N T yok, bunu koy, bu oyunu çökerteceğim anlamına geliyor büyük ihtimalle.
<laughs> Yani glitch yazıyor üzerinde bir zahmet.
Respawn T N T, Storm T N T, Superstorm T N T, Mega Nuke. Şimdi Bean T N T. Bu direkt arı çıkarıyormuş. Bir tane arı çıkartma lütfen.
Arı.
Yani çok az çıktı be.
Yok ama yani bu ne oğlum? Arıyı ne yapayım ben ya?
Ben bak fazla çıksaydı puan verirdim ama bu da kötü. Meteor T N T. Gökten meteor bir tane düşmesin bak. Biraz şekilli düşsün. Aa, direkt dört tane T N T düştü. Oo! İdare eder patlattı bu arada. Ortalama puan veririm. Yani dört beş. Yani mükemmel değil yani.
üç.
üç. Kurtarır.
Biraz kıt kanat kullanıyoruz hocam biz.
Evet. Mini nuke. Minicik nuke. Basalım. Ne kadar alan patlatacak. Yani gene böyle bir... Aa!
Oo.
Ee, sen orada mısın hala?
Bu mini pek, evet gel.
Ben...
Pek de mini değildi bu arada. Ben buna altı veririm. Güzel patladı.
Oğlum ben bin iki yüz blok uzağa uçtum. Heh.
Oha.
Yusuf Emir gel bakayım. Bak şurada dur. Benim durduğum yerde dur aynen. Şurada. Heh.
Nerede, burada mı?
Bak şöyle şöyle burada. Benim bak böyle böyle bak. Böyle. Tam benim gibi dur. Heh.
Tamam.
Evet Yusuf Emir'i de izleyelim canlar biraz. Hop. Aa, sana niye bir şey olmadı?
Sen salak olabilir misin?
Bir dakika bir daha deneyeceğim. Gel şuraya, şurada dur. Şurada dur. Böyle dibinde dur. Heh. Uç ama uç. Heh. Oğlum bu adam uçmuyor. Ya oğlum güzel T N T.
Bence sen salaksın ya.
Ya oğlum yürü git ya. Crystal T N T. Bir tane kristal koyuyorsan koparım bak. Ne koyacağım? Oo. Aa.
Bu kadar.
<laughs> Üzdü. Ben daha çok patlar diye bekliyordum.
Yani biraz fazla bekliyordum ama bu kadar da az beklemiyordum.
Yani canlar sıralama bayağı değişecek böyle, evet. Respawn T N T oyuncuları yakına respawn çeker diyor. Bunu kullanmayacağım. Heh. Dur şimdi. Bak Yusuf Emir. İkisi de tornado odaklı T N T'ler. Ha, biri Storm, biri Tornado.
Tamam.
Bakalım bu mu daha iyi? O da önemli. Bakıyoruz.
Oo.
O!
Bayağı yıldırım çakmış gibi böyle genel bir alana, sevdim ben bunu. Şöyle koyarım. Ama ama Superstorm da var. Bu arada canlar bunları bayağı bir oynatmamız gerekecek yerlerini. Yani şöyle sıralama az çok anlayın. Heh, şöyle. Şöyle bir şey işte. Heh, tamam. Bu Superstorm T N T. Bu bayağı bir alanı pat... Ee,
O! Oyunum lag'a girdi.
girer. Benimki de kastı anlık çünkü. Ama bir şey diyeyim, çok bir şey patlatmadı. Ha. Sadece etrafa vurdu. Yani yok ya.
İlginç.
Beğenmedim. Mega Nuke. Bunu sen koysan patlat lan. Al şunu. Al şunu. Ama dibinde dur. Uçar, uçarak dibinde dur böyle. Heh. Patlat bakayım. Cana ben, ben uzaktan izleyeceğim.
Tıkladım.
Oğlum bu niye fırlamıyor ya? Ben fırlıyorum. Oğlum bu arada...
Oğlum o zaman uçuyor olmaman gerekiyor. Uçarken nasıl fırlayacaksın? Demek oturmuşsun sen o an ya.
Hayır uçuyordum ondan eminim.
Bu ne lan böyle?
Evet Yusuf çöktü.
Ne oluyor la?
Lan sen öldün.
Maşallah.
Yo.
Nasıl?
Sen... Aa. Ben bunu bu arada bayağı sevdim. Ben bunu yukarılara koyarım. Yani bayağı alan patlattı çünkü. Beni memnun etti. Şimdi canlar biraz daha artık sıkıntılara giriyoruz. Ne var?
Sıkıntı la la la.
Focused Lightning, Sunstorm, Titan Nuke var. Kraken Nuke var.
O ne la öyle?
Ee, Transformation T N T var. Şimdi bak. High Explosive T N T. Yüksek bir patlama yapan T N T diyor. Bakalım ne kadar yüksek alan patlatacak. Ha.
Yüksek alan hocam.
Yani güzel.
Yalan söylememiş adam.
Güzel ama çok iyi değil. Çok iyi değil. Yani güzel. Lightning T N T birden yıldırım çakıp bırakacak bu arada. Öyle bir hissiyat var içimde.
Bakalım.
Bekliyoruz.
O!
Oo.
Yine iyi ya.
Beğendim yukarılarda.
Bak bunu da beklemiyordum ben.
Evet. Focused Lightning. Bu büyük ihtimalle bir noktaya yıldırım atıyor. Bakayım. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Oğlum görüntüsü çok iyi yalnız. Bak. Şöyle yapacağım. üç tane T N T birden patlatacağım. Tamam. Bakalım. Bak şimdi geliyor.
Haydi bak.
Oğlum.
U! Oğlum çok havalı gözüktü ha.
Çok havalı gözüktü. Daha da yukarılarda.
Vallahi aşırı havalı gözüktü.
Sunstorm T N T. Büyük ihtimalle bu var ya, gene yakacak. Bir tane vardı ya bizim alanı yakan. Onun gibi bir şey olacak bu.
Hı hı. A, evet. O!
Oo, bu daha iyi ama.
O!
Bu daha iyi.
O!
Bu, bu çok daha iyi oğlum.
Oğlum bu bayağı iyi.
Bayağı bir...
Bu bayağı iyiymiş. Ben bu kadar iyi beklemiyordum bunu.
Evet. Güzel. Titan Nuke. Massive Explosion.
İyi şeyler bekliyoruz hocam ondan.
Ya bundan sağlam bir patlama bekliyorum ben de. Çaktım. Uzaklaşayım yoksa canım beni fırlatıyor. Hemen şu uç. Aha. Oğlum çok eğlenceli.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, aşağı doğru bak.
Aa, oğlum aşırı eğlenceli.
O!
Genişleye genişleye patlıyor.
Oğlum ne oluyor la?
Oğlum bayağı iyiymiş.
Bayağı iyi yaptı ha.
Her seferinde daha yukarı çıkıyor bu arada. Chungus Nuke. Az önceki o tavşanın şeyli hali.
Şu an laglıyım. Neyle? N nuklu hâli mi?
Nuke. Devasa hali.
Nuke.
Bakalım.
Nuklu.
Ya gene mi ya?
Evet.
Ya biraz daha yaratıcı ya.
Daha çok tavşan.
Sıralamaya bile koymuyorum.
Daha çok tavşan.
Evet, daha çok tavşan. Kraken. Yapıştır.
Kıra kıra ilerledi.
Bu çok fena kasacak, ben sana söyleyeyim.
Ama bunda gökkuşağı işareti maşareti var. Tehlikeli işaretler. Ne oluyor lan?
Oğlum.
Vay evet, harbiden tehlikeli iş yapmış bu arada. Uyarı gibi yapmış, radyasyon gibi yapmış. Baksana şuna oğlum. Ama sanki Titan daha fazla. Hala patlıyor, durmadı.
Oğlum bitmiyor ki. Sen de şey diyorsun ha. Titan bitmiyor, bitmiyor.
Bu arada hala patlıyor.
Uuu, hala patlıyor. Bitmiyor ki bu. Bu sonsuza kadar.
Oğlum bir dakika.
Hoca sonsuz döngüde.
Oğlum şu an durdu ama oyun biraz laga gir, tamam.
Bitti.
Bu bayağı iyiymiş sevdim.
Çünkü sular aşağı iniyor çünkü ondan.
Şimdi bak, Transformation T N T. Bu etraftaki blokların yerini değiştirdiğini söylüyor. Gel.
Sen nereye gittin iki saniyede ya?
Gel lan şuradayım, bak bak. Gel şuraya koydum T N T'yi. Bu ne lan?
Bu ne?
Ha, turns nearby blocks into T N T.
Bir sürü
Tamam, yakındaki blokları T N T'ye çevirmiş. Bunu patlatırım bu arada.
şu patlattın mı oğlum? Lag'a sokacaksın oyunu.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Yo, çok laga girmedi be. Ya beklediğimden daha iyi bilgisayarım karşıladı. Bir anlık dondu, yalan yok. Ama canlar o hala patlıyor.
Yani iyi.
Hala patlıyor. Tamam. Yani güzel. Ama çok da beğenmedim canlar. Yani mükemmel diyemem. Şimdi Ice T N T, Sub-Zero T N T, Ultra Nuke ve Cosmic T N T'miz kaldı. Ee, hazır mısın? Son dört T N T'miz var.
Hazırım.
Şimdi önce Ice T N T. Bu basit bir T N T. Yani o yüzden bunu biraz su kenarlarına falan koymamı isteyecek benden. Bu basit canlar. Buna çok bir şey beklemiyoruz bu arada kesinlikle. Basit bir.
Buz yap.
Yani.
Aynen öyle buz.
Yani olması gereken. Yani çok da beğenmedik. Sub-Zero. Çoğu şeyi dondurur diyor.
Yani ben beni de mi?
Deneyelim. Dondum. Evet dondun. Sen de dondun dur.
Dondum harbiden.
<laughs> Harbiden donduruyor. Oğlum bayağı buzul çağına döndü oyuna.
Harbiden aslında bak bunu atıp buzul çağında oynamaya başlayacaksın. Güzel.
Oo oğlum denizi ne kadar da buzlaştırmış.
Baksana şuna.
Oğlum bayağı iyi. Sevdim bunu, daha iyiymiş. Ultra Nuke. Rengi çok korkunç Semir.
Bir yerde, bir yerde ultra yazıyorsa eyvah.
Oğlum bunun rengi çok sıkıntı. Bas bas.
Basıyorum.
Sen bas. Oyunun çökme ihtimali var bu arada.
Ya su ama suya yaptık ama bak aşağısı su boşluk ki bunun. Ne oluyor lan?
Yo, normal patlatıyor Yusuf Emir. Ama
Dondu oyun.
evet sende dondu, bende devam ediyor. Bitti. Patlaması bitti. Erken bitti patlaması bu arada bende. Ha şimdi tamam, sular biraz hala patlıyor şu an.
Ben de şu an patlıyor.
Durmamış, bir dakika. Hala patlıyor. Oğlum bu durdu.
Oğlum bu bayağı patlattı. Sen durmuyor ki bu bayağı patlattı. Şuna bak.
Evet durmuyor şu an. Oğlum hala patlıyor. Sıkıntı şu, aşağıda suların altını kırdı.
Yani sen de.
Ee, onların altı kırdı, onlar sular akmıyor şu an. Yani lagda oyun olduğunu böyle anlayabiliriz canlar rahatlıkla. Şu an oyun lagda mesela.
E, kaç buradan.
Hala devam ediyor. Durmadı hala.
E kaç o zaman kaçak.
Yani ama lag yok ki yani. Hani lag var ama hani oyunumu kastırmıyor. Bir garip oğlum, ben anlamadım bunun olayını. Ne kadar garip bir şeymiş la bu. Ama T P olmaya çalışacağım, büyük ihtimal oyun çöker. Yani T P olamam. E, lag durumundayız şu an. Hala patlıyor lan. Oğlum bayağı iyiymiş. Ne zaman duracak bu? Durmuyor.
Bu hiçbir zaman durmayacak. Sonsuza kadar.
Acaba harbiden o mu?
Sonsuza kadar sürecek.
Şimdi canlar, Cosmic... Aa, önümde bu var. Cosmic T N T.
Şey yazıyor. Bedrock kalana kadar her şeyi yok eder. Bak üzerinde galaksi fotoğrafı falan da var.
Oo, kamera olacak.
Oğlum. Bastım. Bu arada canlar bu son T N T mi? Sonra o devasa T N T.
Lan?
Ne oldu lan?
Bu ne oğlum?
Oğlum bizi bir yere ışınladı.
Lan nereye düştük öyle?
Oğlum. Bu T N T'nin yaptığı dünya bu işte.
Şu dünyaya bak oğlum, bu ne lan böyle?
Oğlum aşırı iyi. Aynen hiç sadece bedrock kalmış. Yaratık yok. Sadece ateş ve şey. Oğlum bu çok iyiymiş.
Harbiden şuraya bak la.
O fazla iyi.
Bayağı iyi.
Aşırı sevdim. Şimdi canlar size söz verdiğimiz videonun başındaki devasa T N T'yi burada patlatacağım. Çünkü öbür dünyalar açamıyorum artık. Çöktü.
Eyvah eyvah.
Yusuf mi? Şu an gördüğüm bu yerde bir buçuk milyon T N T var. Yani evet bir buçuk milyon T N T var.
Nazi.
Bastım. Canlar bir buçuk milyon T N T umarım çökmez bilgisayarım.
Aa.
Şu an biraz dondu.
Yani, ya umarım çökmez diyor. Çökmeme ihtimali diye bir şey var mı sence?
Don sesi kesildi. Dondu. Oo. Oyunum dondu. <laughs> Canlar T N T. Ay Yusuf'un sesi gitti. Oh. <laughs> Canlar. Lan gitti oğlum. Aa, oyun durdu. Aha yanıt vermiyor. Çöktü. <laughs> Oyun çöktü. Yusuf'un sesi de gitti.